Herkese merhaba. Bugün Pasifik Okyanusu'nun ortasında yer alan ve dünyanın en küçük ülkelerinden biri olan Tuvalu'yu keşfe çıkıyoruz. Haritada bile zor bulunan bu ülke, az nüfusuna ve küçük yüz ölçümüne rağmen dünyanın en ilginç gelir kaynaklarından birine sahip. Peki, bir ülke sadece internet uzantısından nasıl para kazanır? Gelin Tuvalu'nun ilginç hikayesine birlikte bakalım. Tuvalu, 26 kilometre karelik yüz ölçümüyle dünyanın en küçük ülkelerinden biri. Nüfusu ise yalnızca 11.000 kişi civarında. Ülke toplamda 9 mercan adasından oluşuyor ve bu adaların çoğu sadece birkaç metre yükseklikte. Yani deniz seviyesinin yükselmesi Tuvalu için büyük bir tehdit oluşturuyor. İlginç bir şekilde Tuvalu'nun başkenti Funafuti öyle alıştığımız başkentlere pek benzemiyor. Çünkü ülkenin tek uluslararası havaalanı olan Funafuti Uluslararası Havalimanı gündüzleri uçak pistiyken akşamları futbol sahasına dönüşüyor. Tuvalu'nun asıl ilginç yönü internet dünyasındaki yeri. Bildiğiniz gibi her ülkenin kendine ait bir internet alan adı uzantısı var. Türkiye için TR, Almanya için DE gibi. Tuvalu'nun alan adı uzantısı ise TV. Peki bu ne anlama geliyor? TV uzantısı, televizyon kanalları ve yayıncılar için mükemmel bir seçenek. Dünyadaki pek çok medya şirketi ve yayın platformu bu alan adını kullanabilmek için Tuvalu'ya büyük paralar ödüyor. 1990'larda Tuvalu hükümeti bu alan adının büyük bir fırsat olduğunu fark etti ve uzantının haklarını büyük teknoloji şirketlerine satmaya başladı. 2000 yılında ülke bu satıştan 50 milyon dolar kazandı. Bu, Tuvalu gibi küçük bir ülke için inanılmaz bir gelir kaynağıydı. Hatta ülke ekonomisinin büyük bir kısmı hala bu alan adından elde edilen gelirle dönüyor. Ancak Tuvalu'nun en büyük sorunu iklim değişikliği. Küresel ısınma nedeniyle deniz seviyeleri yükseliyor ve bu küçük ada ülkesi her yıl biraz daha sular altında kalıyor. Eğer bu yükseliş devam ederse Tuvalu'nun tamamen yok olma ihtimali var. Hatta hükümet halkı başka ülkelere taşımak için çeşitli planlar yapıyor. Buna rağmen Tuvalu'lular ülkelerini terk etmek istemiyor. Kültürlerini ve geleneklerini yaşatmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Belki de ilerleyen yıllarda internet gelirleri sayesinde ülke kendini kurtaracak bir çözüm yolu bulabilir.
İşte Tuvalu'nun inanılmaz hikayesi, dünyanın en küçük ülkelerinden biri olmasına rağmen internet dünyasından büyük bir etkiye sahip. Peki sizce Tuvalu gelecekte bu internet gelirleriyle ayakta kalabilir mi? Yoksa sular altında kalma riskiyle baş edemez mi? Görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi dünyanın en küçük ülkelerinden biri olan Tuvalu ile ilgili araştırmalarımıza dayanarak edindiğimiz eşsiz bilgileri sizlerle paylaştık. Her yerde bulabileceğiniz bilgilerin dışında en ilginç bilgileri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Araştırılacak ve anlatılacak daha birçok konunun olduğu gezegenimizde eşsiz bilgiler edinmek istiyorsanız videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyerek sizleri bu küçük ülkenin eşsiz manzaralarının yer aldığı görüntülerle baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın.